Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok hilesi deneyeceğiz. Arkadaşlar TikTok hilemiz bu fişi şu gördüğünüz şu e, prizi altı kere sokup çıkardıktan sonra bu kabloyu telefona e, soktuk, sokunca şarj oluyormuş. Bakalım biz de bunu deneyeceğiz. Gerçek mi yoksa efsane mi? Gece sen de başlayalım. İnşallah bir şey olmaz arkadaşlar. Elektrikten de. Hazır. Başla. Bir, iki, üç, lamiş, dört, erik, beş, son arkadaşlar altı. Hemen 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 bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yalan. Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar bu gerçekten efsaneymiş. Zaten burada nasıl inanacaktım? Hiç bir şey olmadı. Şarj da olmadı. Bir şey de olmadı. Bu efsane arkadaşlar. Buna Allah aşkına sıfır puan veriyorum. Arkadaşlar. Buna sıfır puan. Evet arkadaşlar bugün e, bu videodan sonra geldik. Eğer TikTok videolarını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.